Bu ses üretimin, insana yatırım yapmaktan vazgeçmeyen inancın, kararlılığın sesi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı çerçevesinde Van'da Tekstil Kent Projesi'ni hayata geçirdi.
Şu anda 3000 tane Vanlı gencimiz istihdam ediliyor. Ve bu gençlerimizin ürettiği ürünler başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor. Bölgemiz özellikle genç nüfus açısından çok avantajlı bir bölge. 340 bine yakın 14-29 yaş arası genç nüfusumuz bulunmakta. Ve tekstil kentte de bu gençlerin özellikle %60'ı da kadın olmak üzere istihdam edilmekte.
Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın yaptığı 32 fabrika binası içine makineler girince, çalışanlar makinelerin başına oturunca anlam kazandı. O binalar Vanlı gençler için işin, aşın merkezi oldu.
Daha önce hiç çalışmamıştım. Yani para kazanmak nedir bilmezdim. Ta ki mesela babam para isterdim, utanırdım para istemek. Şimdi kendi emeğiyle çalışıyorum, para kazanıyorum. Evime para götürüyorum, çok şükür ekmek de götürüyorum. Aileme destek de oluyorum. Allah yardımcı oluyor ya, ben de öyle.
Ailede 8 nüfusuz. Kardeşimle birlikte burada çalışıyoruz. Burada aldığımız maaşla ailemize destek veriyoruz. Babam mevsimlik işçi, bazen çalışır bazen çalışmaz. Biz geçindiriyoruz ailemizi.
Tekstil kent özellikle kadınlar için umut oldu.
Tekstil kentin açılması kızlar için çok çok iyi oldu. Şu an benim çalıştığım yerde 50'ye 60'a yakına kadar kız var ve birçok yerde kız çalışanlar var tekstil kentlerde. Çok çok iyi oldu. Kızlar için çok çok iyi oldu. Kendi geçimlerini kendi sağlayabiliyorlar. Bu ulaşım olsun, özel giyimleri olsun, yemekleri, aile bakmaları onlar için çok çok iyi oldu.
Teşvik paketleri yatırımcıları bölgeye çekti. Van 3 yıl içinde Türkiye'nin yeni tekstil üssü oldu. Tekstil kent tersine göçü de başlattı.
18 yıldır bu meslekteyim. Bu 18 yılın 16 yılı İstanbul'da geçti. 2017 yılında Van'da tekstil sektörü açıldıktan sonra buraya göç ettim. Burada hem aileme, akrabalarıma yakın oturuyorum. Hem artık gurbet özlemi, hasreti çekiyorum. Bir de ekmeğimi kazanıyorum.
Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi de Van'daki tekstil firmaları için fırsat oldu. Ucuz işçilik yüzünden rakip ülkelere giden siparişler sağlıklı üretim alanları nedeniyle Van'a geldi.
Buradaki ürünlerimiz İspanya'ya, İtalya'ya, Hindistan'a, Danimarka'ya, İngiltere, belli başlı büyük Avrupa ülkelerine ihraç yapıyoruz. En büyük rakiplerimiz Bangladeş ve Hindistan. Şimdi buradaki ülkeler sağlık konusunda çok fazla önlem alamadıkları için, engelleyemedikleri için pandemiyi, bütün siparişlerin bize kayacağını düşünüyoruz açıkçası. 2021 yılına çok hızlı bir şekilde giriş yapacağız.
Tekstil kent sayesinde Van'da çarklar dönüyor. Makinelerin sesleri üretim şarkısının melodisine dönüşüyor.